Meniyi şekilden şekle, suretten surete, bir damla efendim bir çiğdem et yapıyor. Ondan sonra bir kemik giydiriyor derken Allah-u Teala şekilden şekle sokuyor. Adam diyor bu olamaz diyor. O zaman diyor peygamber bunu Kur'an'da söylüyorsa, Kur'an-ı Azimüşşan'da bu geçiyorsa üç şeyden biri olması lazım. Bir dedi peygamber dedi bunu çok sağlam sallamış dedi. Öyle bir salladı ki ama diyor bütün diyor kritikleri de anlatıyor. Şu halden şu hale geçti, bu halden bu hale geçti. Bu dedi sallayarak olacak bir şey değil. Bu bilgiyle olacak bir şey. Hele ki orta çağ dedikleri 600 yılda bunu insanın bilebilmesi, insanın o suretten o surete geçebileceğini bilmesi atarak da tutacağı bir şey değil. İkinci şık dedi, o zaman dedi belki dedi peygamber zamanında dedi belki o gün bizim bilmediğimiz acaba merceklerle bilmem nelerle insanoğlu o gün o bugünkü tıbbın, modern tıbbın ulaştığı bilgilere, aletlere mi ulaştı acaba? Araştırıyoruz ya, tarihi vesikalar bizi bunu yalanlıyor. Yok öyle bir şey. O gün insanlık öyle bir maddeyle efendim öyle bir buluştan henüz daha ulaşamamış. O zaman üçüncü bir tek şık kaldı dedi. O zaman dedi bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından kendisine bildirilen hakikatleri söylüyor. Bir insanın bunu demekten başka çaresi yok. Ama sen hala Kur'an'a kulp takma, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kulp takma, yaşadığı devri, yaşadığı zamanı kınama, karalama, İslam'ı utanç vesilesi sayma derdindesin. Biz İslam ahalisi olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittibadan, ona ümmet olmaktan en büyük şerefi saymışız, en büyük mutluluğu bunda bulmuşuz. Hatta onun yaşadığı devirde yaşayan insanlara da asıl saadet, mutluluklar devri, mutlu insanların zamanı demişiz. Sizin karanlık diye baktığınız, efendim yarasa diye, efendim mağara diye düşündüğünüz o devre İslam ahalisi mutluluklar devri. Keşke biz de peygamberi görebilseydik, biz de onun devrinde yaşasaydık, biz de onun yanında sohbetlere nail olsaydık, vahyin inişini görseydik, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Allah yolunda mücadele verseydik diye asırlarca İslam alemi böyle, Müslümanlar böyle yetiştiler. Şimdi işte dediğimiz gibi bu devrin karanlık adamları, alim değil, zalim kişileri Müslümanları bu düşüncesinden, bu mefkuresinden çalmak için, kalplerindeki imanı almak için karanlıklarla işbirliği yapıp Müslümanların nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Yapabilirler mi cemaat-i Müslümin? Allah-u Teala buyuruyor ki يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِاَفْوَاهِهِمْ. Bu ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeyi murad ediyorlar. Şimdi mesela güneşe biz buradan bütün dünya ahalisi üflesek güneş söner mi? Peki güneş geri döner mi? Yerinden oynatabilir miyiz? Hiçbir şey olmaz. Üflediğimizde ancak kendi, kendi kasırgamızı yaparız. Kendi kendimiz. Hiçbir işe yaramaz. Boşa gider üfürüğümüz. Nefesimizi boşa yorarız. Cenab-ı Hak da buyuruyor ki Ve ye'ballahu illa en yutimme nurahu. Siz çatlasanız da patlasanız da, yok bilmem şu devirde 21. yüzyıldayız, modernlik bilmem medeniyet ıvır zıvır laflar altında bu pisliklerinizi insanlara efendim enjekte etseniz de bilin ki şu karanlığın arkasından, bu yaşattığınız şu yüzyılın arkasından doğacak Allah'ın bir nuru, İslam nuru, Kur'an nuru, hakikat nuru var. Çatlasanız da patlasanız da bu böyle olacak. Ve vallahu illa yutimme nura. Allah'sa sadece nuru tamamlamaya razı olur. Onun için bin tane böyle alim görüntülü zalim çıksa, bin bir çeşit adam da çıksa hakikat değişmeyecek. Yeryüzünde yine hak olan söz, Allah'ın kelamı en yüksekte olacak. İslam'ın bayrağı yine en yukarıya tırmanacak. Allah Celle Celaluhu o günleri görmeyi nasip eylesin. Ha şimdi peki ne olur o zaman Allah alimleri aldığında, hatta ilerlem yubka alimen, alim kalmaz, ittehalen nasu ru'usen cuhalen, insanlar işte etiketli adamlara aldanırlar. Reisler başa oturmuşlar, bir köşeye oturmuşlar, adı bilmem ne olmuş falan, doktor olmuş, profesör olmuş ama cahil, cuhalen, çok cahil adamlar. Köşeleri kapmışlar, onlara rütbe vermişler. Ru'usen cuhalen. Fesuilü, soru sorulurlar. Feeftev, onlar da selle selle sırtını yasla yasla fetva verirler. Hiç korkmazlar. Çünkü niye? Kendileri aklı varken, zihni varken kimseye kendilerini kiralayamazlar. Kur'an'a mı danışacaklar, peygambere mi danışacaklar? Ne gerek var? İslam akıl dinidir. Dolayısıyla aklıma yatarsa söylerim, aklıma yatmazsa söylemem. Böyle bir felsefeyle yine rezil bir bakıştan hayata bakarlar ve insanlara kendi gönüllerine, kendi işkembe-i kübralarından fetvalar sallarlar. Bir gayri ilmin, hiçbir bilgiye dayanak yok. Sadece gönlünden, kafasından geçeni, gönlü diyeceğim ama gönlü de yok. Katı herif, kapkara, taş gibi kalbi olan adam. Fedallu, kendilerini zaten sapıttılar ve edallu, insanları da sapıttırırlar. İşte bu devir o devirdir. Allah-u Teala bu devirde yeniden bizlere alimler yetiştirip, bizlere hakkı, doğruyu, acı da olsa söyleyecek, acı reçeteyi yazacak alimler yetiştirip cihanı yeniden İslam'ın nuruyla doldurmaya muvaffakiyetler ihsan eylesin. Üzerimizdeki karanlıkları, küfrün kurduğu bu zulümatı dağıtacak İslami bir duruş, hakiki bir duruş bizlere nasip eylesin. Ahir davan elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.